Merhaba değerli dinleyiciler. Odak Podcast ailesi olarak bugün sizlerle yeni bir yıla adım atıyoruz. Ancak bu kez yeni yılı karşılamak sadece coşku ve umut dolu değil. Aynı zamanda geçmişte yaşanan zorlu anıları da hatırlama aslında. Yılbaşı genellikle umut, değişim ve yeni başlangıçların sembolü olarak tanımlanır. Bu sebepten ki aslında değişen sadece takvim yaprağı olmasına rağmen hayata yeni bir sayfa açılarak gelecek planları kurulur. Ancak iki bin yirmi üç yılı bizler için çok ağır olaylar ile geçmişti. iki bin yirmi dörde girerken yüreğimizdeki burukluğu, depremin yarattığı sarsıntılarla Gazze'nin yalnızlığı ve yılın son haftasında şehitlerimizin acılarıyla birlikte hissediliyor. iki bin yirmi üç yılına dönüp baktığımızda hayatımıza dokunan zorlu bir dersle başlamıştı aslında iki bin yirmi üç. Türkiye'nin yaşamış olduğu deprem hem yıkıcı etkisi hem de insanların bir araya gelme gücüyle ön plana çıkmıştı. Kayıplarımız var, acılarımız var. Ancak bu acılardan doğan dayanışma ve yardımlaşma da var. Aslında hayat dediğimiz serüven içerisinde iyi zamanların olduğu kadar kötü zamanların ve olayların barındığı bir mücadele. Önemli olan nokta kötü durumlar ve olaylar karşısında gösterdiğimiz reaksiyon kadar iyi durum ve gelişmelere karşı gösteremediğimiz şükür kavramı. Hepimizin hayatında kötü anlarımız, çıkmaza dayandığımız noktalar tabii ki olmuştur. Bu ekonomik bir sorun ya da ne bileyim aşk, eğitim, gelecek kaygısı, ailesel sorunlar gibi birçok nedenden kaynaklı oluşan değişmez kural. Fakat unuttuğumuz belki de bu hayat koşuşturması içerisinde farkına dahi varamadığımız bu sayıca kötü olaylardan fazlaca biriken iyi anılarımız var. Belki de bugüne kadar yaşadığımız güzellikleri, kucakladığımız sevdiklerimizi, elde ettiğimiz başarıları hep gözden kaçırdık. Hayat, iyisi kötüsüyle, gülmesi ve ağlamasıyla bir serüven aslında. Ve bizler geçmişin acılarından ders çıkartarak yeni yılın bize getireceği fırsatları değerlendirmeliyiz. Yeni yıla umutla bakarken aynı zamanda geçmişin bize öğrettiklerine, bizden aldıklarına ve de bize kattıklarına da odaklanmalıyız. Belki de bu yıl daha anlamlı ilişkiler kurma, sevdiklerimize daha çok zaman ayırma ve toplum olarak daha güçlü bir şekilde birbirimize destek olma yılı olabilir. Kısacası dostlar, her an yeni bir başlangıcın habercisidir ve bu başlangıçlar birlikte daha güçlü olma fırsatı getirir. Sizlere sevgi, sağlık ve mutluluk dolu bir yıl diliyor. Yeni yılda birlikte daha fazla bilgi paylaşımı, güzel anılar ve ilham verici konular dolu bir podcast yolculuğu geçirmeyi umuyoruz.
Bugün hep birlikte tek ortak dilekle. Hoş gel olur mu iki bin yirmi dört?